Ben deyince hiçbir önemi yok. Yani sen yapınca anlamak zorundasın değil mi? Değil mi? Yani kendin dediğimiz zaman hiç dinlemiyorsun bizi.
Evet.
Peki ben bugün röportaj veremedim. Senin yüzünden röportaj yapmak istiyorum. Sor.
Röportajımı bozuyorsun.
Röportajını ver bakalım.
Sor.
Evet, bugün Rafa Silva'nın performansı hakkında ne düşünüyorsunuz?
Rafa üstüne düşeni yaptı. Körfezin üstünden geçti. Köprüyü kullanmadı. Körfezin tamamını dolandı, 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 dolandı. Geçti. Dedi ki benim param var, dolandı, dolandı, dolandı. Geçerim ben dedi.
Abraham'la ilgili ne düşünüyorsunuz?
Abraham Dantel. Nakış gibi.
Ndidi?
Bebeğim su. Küçük Atiba. Küçük Atiba. Atiba canlandı. Büyüdü. Geldi kulüpte şu an.
Şu an peki genel olarak kanat eksikliğinin giderildiğini düşünüyor musunuz?
KFC kapattıktan sonra biz bir sıkıntı yaşadık. <laughs> Yani o gün bugündür bizde gerçekten büyük bir problem var. Çözmeye çalışıyoruz. Geldi çocukları deniyoruz. Jota Mota şimdi bir gol attı. 5 hafta kesin oynar.
Çerni.
Çerni sıkıntılı. Ben sana söyleyeyim. Lavuk harbi sıkıntı.
Çerni Silva diyorsun.
Çerni Sins diyorum ona.
<laughs> Çerni Sins. Güzel. Güzel bir tespit.
Johnny Çerni diyorum hatta ona.
Güzel bir tespit.
Bu şekilde yorumlayabilirim.
Svensson'un yokluğu seni hissettiriyor.
<laughs> Mutluluk. Minik bir mutluluk yaşıyorum şu an. Başka hiçbir şey değil. Çok mutluyum.
Sanki varoşlarda büyümüş bir topçu gibiydi.
Ait olduğu yere gitsin. İnan ki ait olduğu yere gitsin. Mesela Bodrumspor'la aşağıya.
Yetenek yok abi, mücadele var abi.
Mücadele var abi. Ben de koşuyorum orospu çocuğu. Ben niye oynamıyorum o zaman?
Evet, bu konuda haklısın.
Yani yanlış mı? Ben de koşabiliyorum abi. Yaşım 30. Beşiktaş'ta da oynarım.
Genel olarak Bilal Ertuğrul için ne düşünüyorsunuz?
Bilal. Üç bacak.
Ne diyorsun ya?
Oy, bayılıyorum o lavuğa. Makina.
Bugün stattaki Beşiktaş ruhu için 3 cümleyle özetlemek istersek ne demek istersiniz?
Üç cümle. Cümle kur diyorsun bana. Üç tane ayrı cümle kur.
Evet. Evet, ayrı ayrı.
Beşiktaş anası.
Beşiktaş ruhu için yani.
Tamam.
Bugün statta.
Beşiktaş ait olduğu evindeki anaske ocak yakar kavramına tekrar büründü.
Evet, güzel.
Ve şunu da diyebilirsin. Bir kenara yazabilirsin. Beşiktaş taraftarıyla barıştı. Bunu da diyebilirsin.
Harika. Son olarak duygusal bir mesaj isteriz.
Ve aranan duygusal bir mesaj istiyorsanız bu gözler arkadaşlar Romario'yu izledi. Canım kardeşlerim, bu gözler Musrati'yi izledi. Takımımıza sahip çıkalım.
Evet, tespitleriniz için çok teşekkür ederiz.
3 puan hayırlı uğurlu olsun. Rica ederim.
Görüşleriniz bizim için değerli ve önemliydi.
Çok teşekkür ediyorum.
Gerçekten harika bir röportaj olduğunu düşünerek konuyu kapatmak istiyorum. Hoşça kalın.
Son kez ne diyelim?
Ne diyelim?
Ananın amına koyayım Fenerbahçe.
<laughs> Dur bir yere.